Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizlere sayısız nimetler veren, bizleri yediren, içiren, giydiren, rızıklandıran ve sağlık nimetini veren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Salat ve selam Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine, al ve ashabına ve ehli beytinin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınlamış olduğu Din Görevlisi ile 365 Gün adlı kitabından bugün sizlere bir ayet, bir hadisi şerif, dua ve bir fetva olmak üzere sohbet icra edeceğiz. Sohbetimizin konusu cennet hakkında olacaktır. Konuyla alakalı Rabbimiz Şura suresi 22. ayet-i kerimesinden Estaizu billah, Bismillah. Teral-zâlimîne müşfikîne mimmâ kesebû ve huve vâki'un bihim vellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti fî ravzâtil cenneh lehum mâ yeşâûne inde rabbihim zâlike huvel fadlul kebîr. İlâ âhiril âye. Rabbimiz ayet-i kerimesinde mealen bizlere şöyle buyuruyor. Sen zalimlerin yaptıkları şeyler tepelerine inerken bu yüzden korku ile titrediklerini göreceksin. İnanıp yararlı işler yapanlar da cennet bahçelerindedirler. Onlar için Rableri katında diledikleri her şey vardır. İşte bu büyük lütuftur.
Hadis-i şerifte ise An Ebi Hureyre'te an Resulillah kal İnne edna maq'adi ahadikum minel cenneti en yekûne lehu temenna feyetemenna ve yetemenna feyekûlu lehu hel temenneyte feyekûlu na'am feyekûlu lehu fe inne leke mâ temenneyte ve mislehu ma'ah. Sadaka Resulullah fîmâ gâl ev kemâ gâl. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki sizden birinizin cennette en aşağı makamı olan ona Allah'ın dile ne dilersen demesidir. Kişi dilediklerini söyleyince Allah kendisine diledin mi diye soracak. Evet cevabını verdiğinde ise dilediklerinin hepsi bir kat fazlasıyla senindir diyecektir. Değerli kardeşlerim, dua bölümünde ise Allah'ım senden cenneti ve beni cennete yaklaştıracak sözleri ve işleri yapabilmeyi nasip etmeni istiyorum. Cehennemden ve beni cehenneme yaklaştıracak olan sözlerden ve işlerden sana sığınıyorum. Amin. Konuyla alakalı fetva bölümünde ise kabir azabı var mıdır? Duyular ve akıl yürütme vasıtasıyla bilinemeyip vahiy yoluyla sabit olan gaybi konulardan biri de kabir azabıdır. Bu husus bazı ayetlerin işareti, çeşitli hadislerin de açık beyanlarıyla bilinmektedir. Bir hadisi şerifte kabir ahiret duraklarının ilkidir. Bir kimse eğer o duraktan kurtulursa sonraki durakları daha kolay geçer. Kurtulamazsa sonraki durakları geçmek daha zor olacaktır.
Buyrularak ölümle ahiret hayatının başladığı ifade edilmiştir. İnsan öldükten sonra kabre konulunca Münker ve Nekir adında iki melek kendisine gelecek, soru soracaklar. İman ve güzel amel sahipleri bu sorulara doğru cevaplar verecekler ve kendilerine cennet kapıları açılarak cennet gösterilecektir. Kafir ve münafıklar ise bu sorulara doğru cevap veremeyecek, onlara da cehennem kapıları açılacak ve cehennem gösterilecektir. Kafirler ve münafıklar kabirde acı ve sıkıntı içinde azap görürlerken, müminler nimetler içerisinde mutlu ve sıkıntısız bir hayat süreceklerdir. Bu sebepledir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem pek çok kez kabir azabından korunması için Allah'a niyazda bulunmuştur. Bizler de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbimize niyazda bulunduğu gibi biz de niyazda bulunuyoruz. Rabbimiz bizleri kabir azabından muhafaza eylesin. Amin. Değerli kardeşlerim, bugün sizlere Diyanet İşleri Başkanlığımızın Din Görevlisi ile 365 Gün adlı kitabından cennet konusunu icra etmiş olduk. Cenab-ı Rabbil Alemin bizleri her türlü tehlikelerden, kazalardan, belalardan, musibetlerden, salgın hastalıklardan muhafaza eylesin. Bizleri rızasına uygun bir hayat yaşayabilmeyi ve razı olduğu kullarından olabilmeyi Rabbim cümlemize nasibi müyesser eylesin. Bizlere sağlık, afiyet ihsan eylesin. Cümlemizden ve cümlenizden razı olsun. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.